Pınar kızın bir sevgilisi yok muymuş?
Hmm.
Yakışıklı prensi neredeymiş?
Yakışıklı çiftçi. O zamanlar bütün prensler çiftçilik yapıyor. İlk görüşte aşık olmuş Pınar kıza. Ve bir gün kötü kalpli bir büyücü bu kıza bir büyü yapmış. Ve uyumuş. Bunu duyan çiftçi atlayıp traktöre gelmiş. Nar kıza bir nar vermiş. Büyü bozulmuş. Sonra usul usul yaklaşıp ömür boyu mutlu olmuşlar.
Sen ne romantik bir çiftçisin böyle. Seni çok seviyorum.
Kahraman Bey geliyor arkadaşlar. Hoş geldiniz Kahraman Bey.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Gördün içeride olanları. Ne tadımız kaldı ne tuzumuz kaldı. Burada bir yere gitmenin imkanı da yok. Ama bak görüyorsun Defne'yi değil mi? Kaç saattir dışarıdalar. Millet karısının kıymetini biliyor. Bizimki de anca bir tarafını devirsin yatsın, başka bir şey bildiği yok.
Aa, ama bak bu olmadı şimdi. Yakup abim iyidir. Ona söz söyletmem.
Yani tabii canım aslında iyi tarafları da var. Da ne bileyim. Ama benim senden başka arkadaşım yok bu evde. Kiminle konuşacağım başka?
Şu arkadaki çiçeklere de bakayım ben.
Soğuk nevale.
Maşallah. Bu sene çok güzel ürün vermiş.
Reyhan'ın narları bunlar beyim, başkasına benzemez.
Öyle. Bizim narlar en iyisidir.
Hele şu baraj bir yapılsın, dünyanın bir numaralı narını üreteceğiz.
İnşallah sizin alın terinizle, emeğinizle olacak.
İnşallah beyim.
Bir Ziya Yörükhan klasiği.
Ne o? Şikayetin mi var yoksa?
Yo, merakla bekliyorum.
Bekle bekle.
Kararını verdin mi? Evleneceksin mi? Evlenmeyeceksin mi? Ha?
Evlenmeyeceğim.
Aa! Baba bırak!
Akıllanmadın ha?
Bırak!
Demek hala akıllanmadın ha?
Bırak beni!
Ha?
Yeter! Yeter artık! Ah, Durmuş!
Gebertirim lan seni. Geberteceğim seni.
Durmuş! Öldüreceksin kızımı!
Gebertirim!
Bırak kızımı diyorum!
Sen! Karışmayın! Karışmayın, gebertirim! Gebertirim lan seni. Son kez soruyorum. Bir daha sormayacağım.
Ölürüm de yine boyun eğmem sana. Evlenmeyeceğim.
Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan seni! Gebertirim! Gebertirim seni! Gebert!
Baba! Annem! Anne! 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 Elif ne yapacağız Elif? Elif ne yapacağız? Elif ne yapacağız? Elif, Elif ne yapacağız Elif? Nerede bu? Nereye sakladı?
Abla ne yapacağız?
Kaçacağız Nazlım, gideceğiz bu cehennemden.
Beş paramız yok ki kızım.
Bulacağım bir yolunu. Bulacağım. Ben gelene kadar hazırlanın, tamam mı? Kapıyı da kimseye açmayın. Bulacağım bir yolunu. Bulacağım. Kalk. Kalk.
Peki bu taşıyıcı anne kim olacak?
Bilmiyorum. Bunun için bir sürü kiralık anne adayı varmış.
Orada dur bakalım kızım. Biz çok köklü bir aileyiz. Öyle her önüne gelen bizim kanımızı canımızı taşıyamaz.
Peki kim olacak?
Daha ay başına beş gün var.
Yapmayın, daha kaç kez söyleyeceğim. Çok ihtiyacımız var.
Oh ne güzel ya. İhtiyacı olan gelsin o zaman maaşını alsın. Olur böyle şey kızım.
Beş günü kesin. Maaşımı eksik verin, olmaz mı?
Bu şirketin bir sistemi var, bir hesabı var. Öyle herkes kendi kafasına göre iş yapamaz.
Ben de Kahraman Bey'i bulurum. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kahraman Bey! Kahraman Bey! Kahraman Bey!
Buyurun.
Maaşımı istiyorum, adamlarınız vermiyor.
Maaşınızı ödememiş miyiz?
Yok, hayır. Ben bu ayınkini söylüyorum. Çalışmadığım günler var, tamam. Onları kessinler, kalanı bana yeter. Yeter ki bana maaşımı versinler.
Bu kadar acele istediğinize göre önemli bir şey olmalı.
Evet. Çok önemli. Acil. Ne olur söyleyin. Maaşımı versinler bana.
İyi misiniz siz?
Evet, iyiyim ben. İyiyim.
Tamam. Ararım.
Kahraman Bey. Affedersiniz. Affedersiniz.
İsminiz neydi sizin?
Elif.
Bakın ben sadece emeğimi istiyorum. Hakkım olanı istiyorum. Ne az ne de daha çok. Çalışmadığım günleri kesip öyle versinler. Lütfen. Anne! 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 Canım iyi misin?
İyiyim. Elif'im, o sana verdiğim numarayı ara, tamam mı? Onlar çok eski tanıdıklarımız, size yardımcı olacaklar.
Seni kurtaracağım, buradan çıkaracağım. Söz veriyorum çıkaracağım.
Birbirinize iyi bakın Elif.
Nazlı. Nazlı tamam. Tamam kurtaracağız annemi. Kurtaracağız ablacığım. Kurtaracağız annemi. Kurtaracağız tamam. Nazlı iyi misin? Nazlı. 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 Ablacığım. Ablacığım. Nazlı. Yardım edin. Yardım edin.
Hanımefendi neyi var?
Ambulans çağırın.
Cemal ambulans çağır çabuk.
Kardeşim ölüyor.
Tamam çağırıyorum.
Yardım edin.
Siz nesi oluyorsunuz hastanın?
Ablasıyım ben.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Geliyorum hemen. Buyurun doktor bey.
Hanımefendi kardeşiniz ileri derecede kalp hastası.
Kalp mi? Bir yanlışlık olmasın doktor bey. Nazlı astım hastası.
Astım bu hastalığın semptomlarından yalnızca bir tanesi. Bütün testleri yaptık. Maalesef kardeşinizin kalp kapakçığında daralma var.
Nasıl olur? Nazlı daha çocuk.
Bunun yaşla bilgisi yok. Hastalığı doğuştan ve maalesef çok ciddi.
Yok mu bir tedavisi?
Tek tedavi var, o da ameliyat. Geçmiş olsun.
Ne yapacağım? Ay dayanacak gücüm kalmadı artık. Annem hapiste. Nazlı hasta. Neden her şeyimizi buldu? Neden? Neden Allah'ım neden? Bir mucize yok mu? Bir mucize yok mu? Bir mucize. Isındın mı şimdi?
Evet. Sıcacıkmış bu ev. Halil amcalar ne iyi insanlar değil mi?
Sağ olsunlar. Halil abi de Kıymet Hanım da çok iyi insanlar. Ama artık senin uyuman lazım bir tanem.
Abla sana bir şey soracağım. Annem kurtulacak değil mi?
Kurtulacak. Kurtulacak. Doktoru duydun. Bunları düşünmeyeceksin, kendini üzmeyeceksin, iyi bakacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oh güzelim, hadi.
İyi geceler.
İyi geceler bir tanem. İyi geceler.
E anlat bakalım. Niye geldik buraya?
Ya anlatacağım da o...
Dahası ne oğlum? Anlat işte.
Dayı, ben galiba aşık oldum.
E güzel. Kim?
Hani o düğünde gördüğümüz kız vardı ya.
Hangi kız? Oğlum nasıl aşk bu ilk görüşte?
Zaten aşk dediğin ilk görüşte vurulan değil midir her zaman? Londra'dan Shakespeare.
Vay iyi laf.
Şaka bir yana da hiç aklımdan çıkmıyor. Sürekli onu düşünüyorum.
Aşk dediğim böyle bir şey işte oğlum.
Bu saatten sonra ne yapacağız peki? O orada, ben burada.
Fena şeyler gelmiş başınıza. Ama üzülme. Her derdin bir çaresi, her gecenin bir sabahı vardır.
Ben senin müşkülünü çözeceğim.
Allah sizden razı olsun Kıymet Hanım. Hakkınızı nasıl öderim?
Cümlemizden. Herkesin derdi ayrı ayrı. Benim de bir derdim var. Sen de bana yardım edeceksin.
İyi de ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Hep bir umut bekledik. Yıllarca. Oğlumla gelinimin çocuğu olmadı. Olmayacaktı. Doktorlar da öyle söylüyor zaten.
Allah'tan umut kesilir mi hiç? Elbet olur, neden olmasın?
Doğru, doğru. Allah'ın izni, senin de yardımınla bir torun sahibi olacağım.
İyi de ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Sen oğlumla gelinimin bebeğini taşıyacaksın.
Evet. Aşık Shakespeare. Hadi evli evine. Benim bir evim bir de karım var.
<laughs> Yapma be dayı.
Bak, sana bir dayı nasihatı. Aşkını doya doya yaşa.
Dayım benim. Hadi iyi geceler.
Kıymet Hanım, benden böyle bir şey istemeyin, ben yapamam. Ne olur. Yapamam ben böyle bir şeyi.
Bir düşün kızım. Hepimizin hayrına olacak bu. Anneni düşün. Kız kardeşini düşün. Senin sayende oğlum gelinin bir evlat sahibi olacak. Annenle kardeşinin de hayatı kurtulacak. Hiç kimse bilmeyecek. Öğrenmeyecek de. Bebek doğduktan sonra kendi yoluna gidersin. Annenle, kardeşinle rahat bir hayatınız olur. Hepimizin geleceği, saadeti senin elinde kızım.
Hadi iyi geceler, kolay gelsin sana. Buyurun.
Halil, bu kızların neye ihtiyacı varsa hepsini görüver. Sabah erkenden de mutfak alışverişlerini yap.
Siz hiç merak etmeyin, ben hepsini hallederim.
Ha, yarın sabah erkenden doktordan randevu al, küçük kızı götür. Ben de bizim avukatla da görüşeceğim, anasının müşkülünü de çözeceğim.
Hanımım Allah senden razı olsun.
Halil, bunlardan kimsenin haberi olmayacak.
Hiç olur mu öyle şey? Siz merak etmeyin. Buyurun.
Düşünsene kızım, bebeği doğurduktan sonra tahsiline devam edersin. Ananı, kardeşini düşün. Mutluluk içinde, refah içinde yaşarsınız. Hepimizin mutluluğu senin elinde kızım.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım şimdi? Allah'ım ne yapacağım? Nasıl yapacağım?
Tamam mı doktor?
Elif Hanım'ın tüm raporları temiz, uygun. Ancak bir sorun var.
Nedir?
Defne Hanım. Maalesef Defne Hanım'ın yumurtalıkları bu işlem için uygun değil.
Nasıl?
Defne Hanım'ın yumurtalıkları işlevini yerine getiremez durumda maalesef. Bu yüzden operasyonu gerçekleştiremeyeceğiz.
Gerçekleşecek doktor bey.
Anlamadınız galiba. Elif Hanım anne olmak için gayet uygun. Ancak Defne Hanım çocuğu olamaz. Bu yüzden Elif Hanım'a yumurta nakli yapamayız. Üzgünüm.
Olacak doktor.
Anlatamadım galiba.
Anladım doktor. Benim oğlumun bir çocuğu olacak.
Baştan anlatmamı ister misiniz?
Hayır doktor. Bakın, bu çocuk olacak.
Elif Hanım yumurtasını mı kullanacağız?
Evet.
Ama o zaman bebeğin biyolojik annesi Elif Hanım olur.
Biliyorum. Ama o bilmeyecek.
Bu yasal olmaz Kıymet Hanım. Elif Hanım'ın izni olmadan yapamayız.
Yaparız doktor. Yaparız.
Kahraman. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin.
Ben hep senin mutlu olmanı istiyorum.
Hayırlısıyla bebeğimiz mi olacak?
Sen, sen onu gördün mü?
Hayır. Her şeyi annem ayarladı.
Sizi tanıştırayım. Kızımız Elif.